Teşekkür edelim. Nef Stadyumu'ndan biz de mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim hem size hem de konuklarınıza. Galatasaray milli aranın ardından Konyaspor maçındaki kaybını, oradaki mağlubiyetin etkilerini unutturmak ve yarın derbi öncesinde rakiplerini baskı altına alabilmek adına bugün sahada olacak. Galatasaray'da tabii hafta boyunca merak edilen birçok soru vardı. Yavaş yavaş hepsini yanıtlamaya çalışacağız saha içindeki durumlarla ilgili ama öncesinde buradaki atmosferi paylaşalım. İstanbul'da güzel bir hava var. Nef Stadyumu çevresinde çok da sürpriz olmayan bir rüzgar var aslında. Şu anda 16-17 derece civarında bir hava sıcaklığı ama şiddetli bir rüzgar var. Buraya gelecek taraftarlara bunun uyarısını yapalım. Saat 17.30 itibariyle stadyum kapıları açılacak. Maça yoğun bir ilgi var. Sezon başından bu yana olduğu gibi yine Galatasaray bu karşılaşmayı da iç sahadaki bir diğer karşılaşmasında kapalı gişe olarak oynayacak. Çok kısa süre içerisinde biletler tükenmişti ve stadyumda da bugün 45 binin üzerinde taraftarın yerlerini almalarını bekliyoruz. Dediğimiz gibi saat 17.30 itibariyle de stadyum kapıları açılacak. Şimdi saha içine dönecek olursak Galatasaray'da özellikle son iki haftada önemli eksiklerden bir tanesi ki siz de aslında programı açtığınız esnada bunun altını çizmiştiniz. Dries Mertens'in durumu. Kasımpaşa ve Konya maçlarında sakatlığı nedeniyle oynayamamıştı. Salı günü itibariyle Mertens takımla birlikte çalışmalara başladı. Dünkü son taktik antrenmanla birlikte 4 antrenmana çıktı. Dünkü antrenman öncesinde aslında ilk 11'de oynama ihtimali biraz düşük gözüküyordu ama Mertens özellikle bu karşılaşmada oynamak istediğini, yeniden formasına kavuşmak istediğini Okan Hoca'ya iletti. Dünkü taktik antrenmanda birkaç farklı varyasyon olmakla birlikte Dries Mertens'in ilk 11'de olacağı ve Galatasaray'ın aslında seriyi yakaladığı, iyi oyunlar oynadığı o orta saha kurgusunun oluşacağı bir 11'de karar kılınmış gibi gözüküyor. Bugün son anda herhangi bir değişiklik olmazsa Dries Mertens'i iki maçlık aranın ardından ilk 11'de göreceğiz. Hemen muhtemel 11 üzerinden Galatasaray'daki durumu ifade etmeye çalışalım. Kalede Fernando Muslera olacak sarı kırmızılarda. Savunmanın sağında Sacha Boey görev alacak. Stoper ikilisi Nelsson ve Abdülkerim'den oluşacak ki Nelsson son maçta kart cezası nedeniyle oynayamamıştı. Yeniden döndü. Abdülkerim milli arada bir sıkıntı yaşadı. Bir baş ağrısı sorunu vardı. Milli takım kadrosundan çıkarılmıştı ama sonrasında hazır hale geldi. Şu anda da oynamasına engel bir durum yok. İdeal ikilisiyle Galatasaray sahada olacak. Savunmanın solunda Okan Hoca'nın kararı Adekugbe'den yana olacak gibi gözüküyor. Tabii burada ilerideki yabancı oyuncuları oynatabilmek adına yerli dengesini tutturmak, aynı zamanda da Adana Demirspor'un biraz oyun planına yanıt vermek, kanatlardaki hızlı oyuncularına yanıt verme düşüncesi de hakim. Adekugbe bugün sol bekte görev alacak. Orta sahanın merkezine baktığımızda Torreira, Oliveira ve onların önünde az önce ifade ettiğim gibi Dries Mertens görev alacaklar ki Galatasaray'ın ideal üçlüsü diyebiliriz herhalde. Sağ kanatta bir takım soru işaretleri vardı. Burada Okan Hoca'nın kararını Zaniolo'dan mı yoksa Rashica'dan yana mı kullanacağı merak konusuydu ama bu karar biraz Rashica'dan yana kullanılmış gibi gözüküyor. Hem son iki haftadaki performansı hem de Zaniolo'nun henüz en azından %100'üyle hazır olmaması sebebiyle Okan Hoca tercihini Rashica'dan yana kullanacak ve Zaniolo da tıpkı Kasımpaşa maçında olduğu gibi belki 45'te belki 60'ta oyuna girerek sonrasında bir hücum silahı olarak, sonrasında bir hamle düşüncesi olarak kenarda mücadeleye başlayacak. Sol tarafta Kerem Aktürkoğlu'nu göreceğiz. İleride ise Mauro Icardi yine Galatasaray'ın şüphesiz en önemli gol ayaklarından bir tanesi olacak. Dediğimiz gibi güzel bir hava var İstanbul'da. Güzel bir maç atmosferi bizleri bekliyor. Saat 20.30 itibariyle karşılaşma başlayacak. Biz de Nef Stadyumu'ndan yansıyan tüm detayları gün boyu aktarmayı sürdüreceğiz Onur Yıldız.
Emre Kaplan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul'dan Trabzon'a bir uzanalım. Yunus Emre Sel bize Trabzonspor'un Yukatel Kayserispor maçı öncesi son detayları aktaracak. Yunus Emre, söz sende.
Teşekkürler Onur Yıldız ve konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor bugün saat 16'da Yukatel Kayserispor'u konuk edecek. Karşılaşmayı Erkan Özdamar yönetecek. Bordo Mavili takımda bu karşılaşma öncesi Naci Ünüvar, Serkan Asan, Dorukhan Toköz ve Trezeguet'in sakatlıkları bulunuyor. Bu futbolcuların forma giyemeyeceğini söyleyelim ama Siopis ve Bakasetas da gribal enfeksiyon geçiriyor. Şu an haklarında kesin karar verilmedi ama hafta içerisinde çok fazla takımla birlikte çalışma şansları bulamamıştı. İğneyle de olsa belki oynayabilecek duruma gelebilecekler gibi gözüküyor. Teknik direktör Orhan Ak Adana Demirspor maçına vekaleten takımın başında çıkmıştı. Ancak bu kez direkt teknik sorumlu olarak sezon sonuna kadar kendisiyle anlaşıldı ve ilk resmi maçına çıkacak gözüyle bakabiliriz. Aynı zamanda geçtiğimiz hafta seçimde olağanüstü genel kurul yapılmıştı. Yeni yönetim kurulunun da ilk karşılaşması olacak bu. Taraftarların çok yoğun bir ilgi gösterdiğini söyleyemeyiz karşılaşmaya. Tribünlerin belki %60-70'lik bölümü ancak dolabilecek bu karşılaşmada. Zaten sezon başından itibaren tribünleri doldurmakta biraz sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Şöyle bir muhtemel 11 sayabiliriz Trabzonspor adına. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Larsen, stoperde Bartra, Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Hamşik, Bakasetas, Abdülkadir Ömür üçlüsü, sağda Vişça, solda Markovic, ileride Maxi Gomez'i bekliyoruz. Eğer Bakasetas oynayamayacak durumda olursa onun yerine Yusuf Yazıcı veya Bardi'nin 11'de başlayacağını söyleyelim. Ama aynı zamanda Vitor Hugo'nun transferi de artık resmiyet kazanmak üzere. Oyuncu Bahia Kulübü için şu anda İngiltere'de sağlık kontrolünden geçiyor. Kendisi Trabzon'a dönecek. Burada kendisine bir veda töreni düzenlenecek ve 2.1 milyon avro bonservis bedeliyle ülkesine, Brezilya'nın Bahia Kulübü'ne transferi gerçekleşmiş olacak Vitor Hugo'nun. Diğer noktada da özellikle Orhan Ak adına da bir seri yakalamak, sezon sonuna kadar takımı ilk üçe sokmak ve Türkiye Kupası hedefine ulaşma noktasında bir moral ve motivasyon karşılaşması olacak. Ama yönetim kurulu da özellikle oyuncuların geçmişe dönük bazı ihbarları vardı. Alacaklarını tahsil etmek istemişlerdi. O ödemeleri yaptığını söyleyelim. Maddi anlamda da sıkıntılar kısmen çözülmüş durumda. Saat 15 civarında da Trabzon takımlarından TF2 2. Lig'de mücadele eden 1461 Trabzon'la Trabzonspor arasında bir pilot takım anlaşması yapılacak. Bu anlaşmaya Başkan Ertuğrul Doğan ve 1461 Kulübü Başkanı Celil Hekimoğlu da katılacak. Bu arada şu detayı da verelim. Kayserispor cephesinde de onlar da oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. Onlar da ligde bir istikrar yakalamak istiyorlar ve sahaya şu muhtemel 11 ile çıkacak Kayserispor. Kalede Bilal, Kolovetsios, Arif, Hoseyni, Kemen, Mensah, Gökhan, Emrah, Başsan, Mane, Cardozo ve Thiam 11 ile de Kayserispor'un bugünkü maça çıkacağını söyleyelim. Hava şu anda Trabzon'da güneşli ama rüzgarlı bir hava var. Maç saatinde de yine sıcaklığın iyi bir derecede olması ve maçın gerçekten saha zemininde az önce görme fırsatı olduk. Çok güzel bir atmosferde oynanacağını söyleyelim ve sözü buradan yeniden size bırakalım.
Yunus Emre Sel'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Trabzon'dan tekrar İstanbul'a dönüyoruz ve Başakşehir Ankaragücü maçı öncesinde Furkan Yıldız'a sözü bırakıyoruz.
Onur Yıldız, çok teşekkürler, iyi yayınlar. Haftanın açılış maçlarından birisi de bugün saatler 16'yı gösterdiğinde İstanbul'da Medipol Başakşehir ve Ankaragücü arasında oynanacak. Biz de notlarımızı aktarmayı ilk olarak ev sahibi ekiple başladım. Medipol Başakşehir'in son dönemdeki düşüşü devam ediyor. Gent karşısında Avrupa Kupalarına veda etmişti Medipol Başakşehir ve Süper Lig'de ise oynadığı son 7 karşılaşmadan galibiyet çıkartamadı Turuncu Lacivertler. Bu süreçte ise yalnızca 3 beraberlik alabildiğini belirtelim. Emre Belözoğlu ve öğrencilerinin lider Galatasaray'ın 19 puan gerisine düştü Medipol Başakşehir son dönemde yaşadığı puan kayıplarından sonra ve bugün kazanarak kötü gidişi sonlandırmak ve ligdeki Avrupa Kupalarına katılma yarışına tutunmak istiyor Medipol Başakşehir. Teknik Direktör Emre Belözoğlu, VavaCars Fatih Karagümrük mücadelesinde gördüğü kırmızı karttan dolayı bugün takımın başındaki yerini alamayacak ve Beşiktaş maçında yine kırmızı kart gören Adnan Januzaj'ın da cezası devam ediyor. O da bugünkü karşılaşmada Ankaragücü'ne karşı forma giymeyecek ve sakatlığı devam eden Eden Karzev'in durumuysa maç saatinde belli olacak.